Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Yaralı atın ayakları nallı mı? Tekrar okuyalım. Yaralı atın ayakları nallı mı? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kıtır kıtır ekmek yemeli. Tekrar okuyalım. Kıtır kıtır ekmek yemeli. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Ayılar tatlı armut mu yer? Tekrar okuyalım. Ayılar tatlı armut mu yer? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Akın, narlı tatlıyı tattın mı? Tekrar okuyalım. Akın, narlı tatlıyı tattın mı? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Burada ne yazıyor? Yarın okullar tatil mi? Tekrar okuyalım. Yarın okullar tatil mi? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Anıl aromalı limonata alır. Tekrar okuyalım. Anıl aromalı limonata alır. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Artık armalı önlük takmıyor. Tekrar okuyalım. Artık armalı önlük takmıyor. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Aralıkta 12 aylık oluyor. Tekrar okuyalım. Aralıkta 12 aylık oluyor. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Burada ne yazıyor? En karlı yakıt katı yakıttır. Tekrar okuyalım. En karlı yakıt katı yakıttır. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Katır, katır kutur elma yiyor. Tekrar okuyalım. Katır, katır kutur elma yiyor. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Tamı tamına 2 tane elma ye. Tekrar okuyalım. Tamı tamına 2 tane elma ye. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kırk ayak, 40 ayaklı mı? Tekrar okuyalım. Kırk ayak, 40 ayaklı mı? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Akıntılı ırmaktan ayılar korkar mı? Tekrar okuyalım. Akıntılı ırmaktan ayılar korkar mı? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Anıl kalın atkı taktı. Tekrar okuyalım. Anıl kalın atkı taktı. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Yalının yanı kayalık mı? Tekrar okuyalım. Yalının yanı kayalık mı? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Yatılı konuklar narlı tatlı alırlar. Tekrar okuyalım. Yatılı konuklar narlı tatlı alırlar. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Burada ne yazıyor? Tatlı kırıntıları kıtır kıtır. Tekrar okuyalım. Tatlı kırıntıları kıtır kıtır. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Tırtıl kırıntıları kıtır kıtır yiyor. Tekrar okuyalım. Tırtıl kırıntıları kıtır kıtır yiyor. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Tren tıkır tıkır yol alıyor. Tekrar okuyalım. Tren tıkır tıkır yol alıyor. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kırk ayakların ayakları kırık mı? Tekrar okuyalım. Kırk ayakların ayakları kırık mı? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun.
Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? O takla atmamalı, yürümeli. Tekrar okuyalım. O takla atmamalı, yürümeli. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Yaralı martıyı kim kurtarmalı? Tekrar okuyalım. Yaralı martıyı kim kurtarmalı? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Yalın ayak yürüme. Tekrar okuyalım. Yalın ayak yürüme. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar, harika okudunuz. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfaları açın. Bu cümleleri okuyun ve boş satırlara birer kez yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.